Bugün sizlerle farklı bir kür yapalım. Soğuk algınlığı, grip, nezle gibi, öksürük gibi bir şikayetiniz varsa yapacağım kürü denerseniz inşallah şifasını da bulursunuz. Bunun için dört beş kaşık yoğurt alıyorum. Bir tutam doğramış olduğum maydanozdan alıyorum. İçerisine atıyorum. Burada bir limonumuz var. İkiye böldük. Bir yemek kaşığı limon suyunu bu karışıma ilave ediyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Bütün yapacağınız şey bu kadar. Evet, iyice karıştırdıktan sonra artık yapmış olduğumuz karışımı tüketebiliriz. Yiyenlere afiyet olsun.